Bugün mutfağımızda karışık meyve kompostosu yapacağız. Malzemelerimiz iki adet kırmızı elma, üç adet sert büyük boy erik, bir su bardağı toz şeker, on iki su bardağı su, bir kabuk tarçın, üç adet karanfil. Suyumu ocağıma aldım. Altını da açtım ocağımın. Bir kabuk tarçınımı ve üç adet karanfilimi suyumun içine atıyorum. Bunları kaynamaya bırakıyorum. Kapağını da yarım kapatacağım. Yarım kapalı bir şekilde kaynamasını bekleyeceğim. Bu arada da elma ve eriklerimi kabuklarını soyup doğrayacağım. Karışık meyve kompostumuz için suyumuz kaynadı. Şimdi meyveleri atacağım. Elmaları yıkadım. Kabuklarını soydum. Şöyle küpler halinde doğradım. Zardan biraz büyük. Suyumun içine atıyorum. Bunları da biraz suda beklettim ki çok kararmasınlar diye elmaları. Eriklere gelince erik e, mürdüm eriği olmadığı için kabuklarını da soydum ben. Yine onları da küp küp şöyle doğradım. Onları da atıyorum. Suyuyla birlikte atıyorum. Mürdüm eriği olsa kabuğunu soymaya gerek kalmaz diye düşünüyorum. Daha güzel doğranıyor ve kabuğu çıkmıyor. Bu eriğin Angelika eri diyorlar galiba buna. Bunun kabuğu çıkar gibi, soyulur gibi oluyor kaynadığı esnada. O nedenle kabuğunu soydum. Şimdi dört beş dakika kadar birlikte kaynamasını sağlayacağım tekrar. beş dakika sonra şeker ilavesi yapacağız. Meyvelerimiz beş dakikadır kaynıyor. Şimdi bir bardak şekerimi ilave ediyorum. Bu arzunuza göre şeker miktarı azalıp çoğalabilir. Eğer az bulursanız bir iki dakika sonra tekrar ilave de yapabilirsiniz ya da eksik koyabilirsiniz. Karıştırıyorum birazcık. Bir beş altı dakika daha bekleyelim. Ondan sonra pişip pişmediğini özellikle elmanın kontrol ederek altını söndürebiliriz. Meyvelerimiz şekerle birlikte de sekiz dokuz dakika kadar kaynadı. Ee, tadı da yerinde. Şimdi ocağımın altını söndürüyorum. Bu süre meyvenin, elmanın cinsine göre, ocağımızın harına göre de uzayabilir, kısalabilir. Siz işte test ederek e, elmaların yumuşaklığı damak tadınıza uygunsa ocağınızı sekiz on dakika aralığında söndürebilirsiniz. Şimdi söndürüyorum. Oda sıcaklığına geldikten sonra da soğutmak üzere buzdolabına alacağım. Soğuduktan sonra servis yapabiliriz. Türk sofralarının geleneksel içeceği karışık meyve hoşafı yaptık, pişirdik ve servise hazırladık. Afiyet olsun.